Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sesimden dolayı gerçekten kusura bakmayın. Sesim gitti. Anlamadım ne olduğunu arkadaşlar. Şöyle sizlere incili bir model yapacağım. Bu modeli nerede gördüm? Oyalarım Bilge Instagram adresi arkadaşımız yapmış arkadaşlar. İncili fıstık yapmış. Bunu da takipçim bana attı. Yapımını gösterebilir misin diye. Başka bir yerde var mı gerçekten bilmiyorum. Ben Oyalarım Bilge arkadaşımızda gördüm. Siparişiydi bu model. Hatta pudra renginde yapmıştı. Instagram'da öyle gördüm. Ben de petrol mavisi renginde yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle hemen şöyle en büyük incilerden kullanacağım. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Şu şekilde bakın. Bu boyutlarda inciler kullanacağım. Bir motifte zaten anlayacaksınız arkadaşlar. Çok basit, çok kolay ve yavaş anlatacağım. Şöyle hemen sabitleyerek başlıyorum ilk önce. Bir zincir çektim ve biraz büyükçe bir örümcek yapıyorum. Şöyle bakın. Şu şekilde bir örümcek yaptım. Neden büyük yaptım? Çünkü ben biraz aralarının açılmasını istiyorum. Bu modeli çok sık yaptığınız zaman, çok küçük de örümcek yaptığınız zaman çok fazla sıkılırsınız bu modelden. Üst kısım da biraz zahmetli olacağı için o yüzden örümceğimizi biraz büyük çekiyoruz. Biraz küçülteyim şöyle. İki kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4. Şöyle 5. yere giriyorum. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Bakın şu şekilde yaptım. 1, 2 zincir çektim. Burayı sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon 8. 8 tane sık iğne doldurdum trabzanımın içini. Taban kısmını tekrardan sabitliyoruz. Bakın şu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bunun uzunluğunda bir örümcek yapıyorum şöyle. Bakın örümceğimi de yaptım şu boyutlarda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bakın düzken örümceğim düz. Hemen buraya halka yapıyorum. Yani tersinden falan birleştirmiyorum. Düzken alıyorum arkadaşlar bakın. Şöyle yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şimdi şöyle tersine dönüyorum. Şu şekilde aldım. Bir kere tığıma doladım.
Şu şekilde 1, 2, 3 kere çıkartıyorum. 4 zincir çektim. Bir tane trabzan yaptım. Üçlü trabzan. Şimdi incili modellerime başlıyorum arkadaşlar bu kısımda. Şimdi bakın. İncimi aldım. Şöyle birleştirdim. Hemen yaptığım trabzanımın içinden şu şekilde alıp şöyle bir sık iğne yapıyorum. Düz dursun diye. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Tekrar 1, 2, 3 kere de çıkartıp trabzan yapıyorum. Burada yine inciyi alıyorum. Tekrar sık iğne ile birleştirdim ve hemen trabzanımın içine tekrar sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle bir zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvaya 1, 2, 3 incirimi alıyorum. Sık iğne yaptım. Yuvamın içine girdim. Şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 1, 2, 3. İncimi aldım. Şöyle sabitledim. Şu şekilde sık iğnemi yaptım dip kısmına. 4 tane oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir kere daha. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bakın şöyle oluşuyor. Şimdi bir tane daha incimi alıyorum. 5 tane olacak toplamda inci sayımız. Üstüne de 5 tane fıstık geleceği için isterseniz dörtlü bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hani burası size kalmış. Şöyle aldım incimi. Şu şekilde birleştirdim. Hemen dip kısmındaki trabzanımın içine şöyle sabitledim. Şimdi ne yapıyorum bakın. Düz bir şekilde şunu şöyle çeviriyorum. Bakın örümceğimiz düz duracak hala daha. Şöyle. Şimdi hemen bu köşede iki tane zincir çekip sık iğnemizin başlangıç noktasına şuraya batıyorum. Ben böyle batıyorum arkadaşlar. Batabilirsem tabii. Şöyle battım. Buraya sık iğnemi yaptım. Şu anda sabitledim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çektim. Şimdi içine dolguları yapıyorum. İlmekleri yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, pardon, Şöyle 16, 17, 18 taneden yapacağım. Normalde 20 tane yapmıştım ama şöyle 18 taneden yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Bakın şu şekilde ilmeklerimi ilk önce topluyorum. Birleştirmeden incimin içinden alıyorum. Daha düzgün duruyor bu şekilde yaparsanız arkadaşlar. İncimin içinden bir de hemen dibindeki kutucuğumdan, bakın ilk kutucuktan incimin içinden geçirdim tığımı. İlk kutucuğumun içinden de alıyorum. Bakın şu şekilde aldım. Şöyle şimdi ilmeğimi alıp bunların hepsini birlikte çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen dip kısmına tekrar batıyorum. Şöyle. Ve fıstığınızı parmağınıza düzeltin bu şekilde. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Diğer türlü de göstereyim sizlere. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane ilmeğimi aldım. Şöyle bakın, hepsini birlikte aldım. İsterseniz inciye hiç batmadan direkt incinin dibindeki kutucuğa şu şekilde de batabilirsiniz. Ama inciniz bu sefer yukarıda duruyor. Ben de bunu istemediğim için direkt şöyle bakın incimin içinden tığımı geçiriyorum. Fıstığımı kapatmadan bir de dibindeki kutucuktan şu şekilde geçirip şöyle alıyorum arkadaşlar. Fıstığınız yamuk olacaktır. Bunu hemen dibine tekrardan batıyorsunuz şöyle. Tekrar sık iğne yapıyorsunuz buradan. Sonra parmağınızla da fıstığınızı düzeltiyorsunuz. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrar 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle. Şu fıstığımı ben arkada yapıp geleyim arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın farklı bir şey de denedim. O da çok güzel duruyor. Bakın şu inci daha güzel oturdu. Nasıl yaptım? Şimdi kapatmadan fıstığımı direkt şöyle alıyorum.
Fıstığımı, incimi taktım. Hemen alt kısmındaki kutucuğumdan tekrar alıyorum ve buradan aldığım ilmeği fıstıklarımın içinden geçireceğim. Bakın şöyle. Şimdi hem incimin içinden hem de ilmeklerimin içinden geçiriyorum şu şekilde. Burada bu şekilde olabilir arkadaşlar. Dikkat edin buna. Şöyle ipim çıktı. Şimdi incimin içinden hemen dibindeki kutucuktan aldım. Şöyle isterseniz şu şekilde ilmek alırsınız. O şekilde de geçirebilirsiniz. Şöyle bakın aldım, geçirdim. Hemen dibinde duruyor incim. Hemen incimin dibindeki kutucuğumun içinden şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım ve bir tane sık iğne zincir çektim arkadaşlar. Bu da bu şekilde duruyor. Bence bu şekilde yapmanız daha güzel, daha hoş duruyor açıkçası. Son bir tane kaldı. Onu da kamera arkası yapıp geliyorum arkadaşlar. Onu da batarken onu da göstereceğim. Şöyle arkadaşlar bakın. Fıstıklarımı toplamadım. İncimin içinden aldım. Hemen dibindeki kutucuğumdan da ilmeğimi aldım. Şöyle alıyorum. Şöyle içinden alarak ilmeklerimin içinden de geçiriyorum arkadaşlar. Tığınıza dikkat edin, burada kırılabilir. Şöyle hemen dibindeki kutucuğa da tekrar kaydırma yöntemiyle batıyorum. Şimdi dibine batacağım arkadaşlar. Burada 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi örümceğimin yanına tekrar batıyorum. Bakın şöyle. Dip kısmında örümceğimin yanına tekrar batıyorum. Yukarı çıkacağım. Bir sık iğne yapıyorum yanına. Tekrar tersine çevirdim. 8 zincirimin içine 8 tane fıstık sık iğne yapıyorum. Pardon. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de şu dibine tekrar batın arkadaşlar. Hani sık iğneleriniz güzel gözüksün. Yaptığımız yere tekrar sık iğne yaptım. Bu tarafa düz kısmına çevirin ve burada bir tane zincir çekin. Şöyle, ama döndükten sonra çekin ki daha güzel dursun yaptığınız sonraki örümceğiniz. Şimdi bir tane örümcek yapıyorum. Şöyle. Bakın örümceğimi yaptım. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. yere de batıyorum arkadaşlar. Bu şekildeydi. Ütüleyip geliyorum hemen.
Şöyle arkadaşlar bakın bu şekilde modelim oluştu. Örümcekleri niye büyük yapıyoruz? Çünkü çok yakın olduğu zaman hem modelimiz ağır olur hem de büyük yapınca bence daha hoş duruyor. Bakın küçük yapmıştım ben bunu da. Çok hani kötü durdu açıkçası küçük yapınca ve incileri yukarıda tutunca da böyle duruyor. Ben incileri yukarıda açıkçası yapmak istemedim. Bakın benim yaptığım şekilde tane tane duruyor ve boncuklarım da böyle fıstıklarımın içinde duruyor. Bu şekilde oluyor. İsterseniz bu şekilde, isterseniz kolayınıza giderse de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece fıstığımızın yanında, incinimizin yanındaki kutucuğa batacaksınız. Fıstık dolgunuzu yaptıktan sonra boncuğun içinden falan geçirmiyorsunuz. Bunu yapmak isterseniz. Eğer benim gibi yapmak isteyenler de son anlattığım şekildeki yaparlarsa bu şekilde daha düzgün durduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Hemen alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.